Merhaba arkadaşlar. Hayırlı günler. Bol bereketli, sağlıklı günler arkadaşlar. Ne yapıyorum? Bahçeye indim. Bahçeye şöyle dedim sabahın hani serinliğinde saat yani 8.30-9 arası bahçeye ineyim dedim arkadaşlar. Bir dedim bahçeyi şöyle bir sulayayım. Fasulyeler çiçekte arkadaşlar. Ben inmeyeli bir hafta falan oldu. Bir haftadan beri biraz böyle büyümeye başladılar. Çiçek açmaya başladılar. Çiçek vermeye başladı kuzularım. Çiçek vermeye başladı. Ben de ne yapıyorum arkadaşlar? Şimdi şöyle hortumu taktım. Damlamayı açtım. Şu şekil damlamalar damlamaya başladı bakın. Tasarruflu su yani. Tasarruflu su kullanıyoruz canlar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Nasıl geçirdiniz bayramınızı? İnşallah hiç kimseye hiç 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 bir şey olmamıştır. Bunu taktım arkadaşlar. Aşağıyı da taktım. Ben şimdi ne yapacağım? Şu darı mancar. Bak sirken de diyoruz biz bunlara. Darı mancar da diyoruz. Bakın arkadaşlar. Bunları da alayım da akşam üzeri bunları bir güzel kavururum. Gündüz işimi yaparım. Şöyle tazelerini tazelerini alıyorum arkadaşlar. Koparıyorum elimine. Çok taze maşallah. Sulaya sulayıverdim ya ben bunları. Evet canlar. Darı mancarı. Bir güzel kavuracağım bunları. Burgul da koyabilirim, belli olmaz. Da çok güzel oluyor. Bak şu kadar aldım arkadaşlar. Şimdi suya bırakacağım onu. Sabahtan bugünkü işlerimi yapacağım. Ondan sonra bir güzel akşam üzeri kavurmasını yaparım ben bunu. Çok güzel oluyor. Sobanın üzerine yaparız bir de arkadaşlar. Bu darı mancarı rahatlıkla tavsiye edebileceğim doğal orman bir şeyi falan değil arkadaşlar. Pazarlarda da satılıyor. Sakıncası da yok yemenin. Böyle canlarım. Bakın buraya doğru beya var. Ben bunları sulay sulayamadım tazelensinler diye. Bak şunu bilmiyoruz. Onu burayı ben güz fasulyesi dikeceğim canlar da. Güz fasulyesi dikmeden önce şu dedim. Önce bir taze mancarlarını alayım, kavurayım. Ondan sonra dedim. Arkadaşlar buraya doğru da var. Böyle bunları da alayım. Hatta şöyle bakın arkadaşlar. Şuradan tutuyorum. Tam dibini almıyorum bakın. Bıçakla falan koparmayın. Elinizde. Değmesin bıçak her yere. Onları ben şimdi bir güzel önce bir basarım leğenin içine suya. 2-3 saat tuzlu suya arkadaşlar. Sirkeli suya falan değil. Tuzlu suya. Şöyle silkeli alın, alıkana da şöyle silkeleyeyim. Böcek möcek ne varsa. Çünkü böcek yeşilliği çok sever. İnsanoğlu nasıl sever? O öyle börtü böcek de yeşilliği sever. Evet canlarım.
Bakın arkadaşlar ne güzel. Oo, beyadı varmış. Beyadı taptazeymiş. Fazlasını da buzluk yaparım. Bakın bakın arkadaşlar bak. Böyle böcekler olur bunda. Alırken da silkelerim. Suya da bırakırım. Siz sirkeli suya bırakırsınız. Ben tuzlu suya bırakırım. Evet canlarım benim. Bakın domatesin hastalığından bahsedeceğim size. Her yerde var bu arkadaşlar. Bakın bir kere bağladım ucundan ben bunu. Kocaman çok güzel domates oldu arkadaşlar. Ama tabii ki vermedi. Bunun etrafında otlar var. Onları gölge olsun diye bilinçli almıyorum. Gölge vursun ona diye. Çok domateslerimiz falan böyle arkadaşlar. Mahvoldular. Yandılar. Bak şuradan başlamış. Şuradan başlamış. Başladığı yerden koparayım. Şunları da alayım canlar bir. Şimdi tekrar yemeğini yaparken göstereceğim ben size akşam üzeri. Akşama kadar bahçedeyim bugün. Evet canlar, mancarımı aldım çıkıyorum. Bak şöyle çiçeklerini göstereyim fasulyelerin. Fasulyelerim cıbır. Böyle geçen seneki gibi gür bir fasulyem yok. Ama olacak inşallah. İnşallah olacak canlar. Bir kere bayramda yağmur yağdı. Bayram sonrası bugün gürledi, bu sabah gürledi mürledi ama yağmur yok. Şimdi salatalıklarımı bağladım arkadaşlar. Onları damlama suyuna suladım. Bunlar salatalıklarım. Onlar da çiçekte. Onları güzel bağladım. Biberlerimi falan da hallettim arkadaşlar. Yine buraya hortuma su taktım. Bamyalarım iki sıra. İki sıra meydana gelebildi. Burayı yine güz salatası diktim bu üç sıraya. Bunlar bamya arkadaşlar. Çirkin de olsa şey de olsa onlar sonradan büyüyor. Yeter ki olsunlar. Ben bamyayı çok merak ediyorum. Merak ettiğim gibi olmuyor. Bunlar salata. Biraz daha büyüdüler. Biberler çiçekte. Bak bunlar bile 2 gündür su istiyorlar arkadaşlar. 2 günde bir su istiyorlar. Çarkım zaten orada. Onlar ne yapıyor? Onlar da beni bahçede gördüler. Yeşillik istiyorlar. İyi, biraz gitti arkadaşlar. Biraz gitti. Fasulyem biraz gitti. Biraz biraz böyle büyümeye başladı. Şimdi birkaç gün sonra indiğimde tekrar çektiğimde daha da fark edersiniz şeyi. Baksanıza şunların güzelliğine, baksanıza şunlara, baksanıza, yakında salata verecek ablalarına bunlar. Bayramda yine ne kadar izmarit atmışlar. Atma diyorum, atıyor. Ben topluyorum arkadaşlar. Şuraya poşet yapıyorum. Ben toplayayım, atıyorlar. Ne yapayım? Oy, sobayı kaldırdım, boruları buraya koydum. Onları bile koyamadım daha yerine. Neyse arkadaşlar, ben eve çıkıyorum şimdi. Biraz evdeki işlerimi halledip bahçede ot ayıtlayacağım. Ot ayıtlarken çekmeyeceğim. Ama darı mancarı kavurmada çekeceğim tekrar.
Arkadaşlar ben darı mancarımı doğradım. Şimdi bunu akşam üzeri oldu. Ay, akşam üzeri derken ikindiyi yeni geçti. Saat 6 gibi ben bahçelerdeydim. Çok az bir bahçede ta işim var. Bunu da suya bırakacağım orada. Şöyle saplarından ayırdım arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim size. Şu iri sapları koymuyoruz. Yapraklarını alıyoruz. Köklerinin şu kısmının, bak bu taze arkadaşlar. Şu kısmını böyle böyle taze kısmını bunu doğrayabiliriz. Burada hem civcivleri gözetliyorum arkadaşlar. Civcivleri koyuyordum. Hem dedim bunu doğrayın, suya bırakayım. Bahçeye öyle gideyim. Şu yine bak şu burasını gene aldım. Şurasını. Ama bu kısmını böyle doğrayabiliriz arkadaşlar. Bunu yaklaşık 2 saat falan suda bırakacağım. Zaten akşam otururken yapacağım. Bakın benim maskaralarım arkadaşlar. Azıcık havalansın diye koyuverdim bunları. Dedim hava alsınlar. Kuşlarla dövüş ediyorlar. Kuşlara bakın arkadaşlar orada. Kuşlarla dövüş ediyor bunlar, kuşlarla. Gel, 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 gel. Bunların sayesinde kuşların da karnı doyuyor. <laughs> Böyle canlar şimdi. Bahçede biraz şöyle yarım saatlik bir işim daha var. Ondan sonra tekrar evde görüşürüz. Şimdi de üst yankı bahçeye çıktım arkadaşlar. Fırıldığı taktım. İkinci kez böyle suluyorum biberlerimi falan. Biraz biraz canlanmaya başladılar. Arkadaşlar şu karadutun güzelliğine bakın. Oy oy oy, yapraklarının güzelliğine bakın arkadaşlar. Biraz işte Oğuzhan uğraşıyor. Telefonumu yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Her akşam uğraşıyor çocuk. Yaparsam yapacağım anne diyor. Yapamazsam söz sana diyor. Hemen diyor telefon alacağız diyor arkadaşlar. Şimdi ben ne yaptım? Ben biraz şöyle patateslerimin köklerinden patates çıkarmaya çalışıyorum. Bakalım çıkacaklar mı diye. Haşlayacaktım ama ta erken herhalde. Çıkmıyorlar arkadaşlar. Şimdi bunları da örtelim. Daha bir şöyle 10-15 gün sonra çıkartırım. Şimdi biraz sarımsak aldım. Şöyle sarımsak aldım arkadaşlar. Sirken mancarını sarımsaklı yoğurtlu yapacağım. Arkadaşlar ben bunu sarımsaklı yoğurtlu yapacaktım, toplayacaktım. Ben buna kıyamadım. Koca bakla, eşek baklası hepsini diyoruz. Kıyamadım arkadaşlar. Seneye tohum ederiz dedim. Buna kıyamadım. Olsun varsın. Hiç bunu gunuç da basmadı. Bu yemyeşil. Bakın benim sevgili gönül dostlarım. Benim üst yankı bahçem alt yankı bahçemden daha iyi. Benim fasulyelerime bakın, bak bakın arkadaşlarım, bakın bakın. Fasulyeme bakın, kuzu kuzu geliyor kuzu. Kuzu geliyor. Kuzularım geliyor. Arkadaşlar bu aralar iyiyim. Allah'a şükürler olsun, hamdolsun. Bakın bak. 10 güne kadar yemelik olacak. Oğuz Hanım da geldi. Oğuz Hanım'la bir video çekeceğiz. Zaten bana şok yaptılar, bir şoka uğrattılar beni. <laughs> Ablaları abileri. Bakın şuna ablaları abileri. Bakın bakın şunlara. Bakın şu kuzularıma.
Anam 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 anam, ben bunları görmedim bak. Bak arkadaşlar, hastalık işte böyle bir şey ya. Bu böyle bir şey arkadaşlar, bak. Şurasına bakın. Bunu üzüyor beni. Bu hastalık üzüyor beni, bu bahçedeki hastalık. Böyle canlar, ateşimi yakayım şimdi. Hemen şeyimi kavurayım. Akşam yemeğini hazır edeyim. Burada değişik bir fasulye. Ya arkadaşlar, Allah'ım yaradan Allah'ım, şuna bakın, şuna şuna. Şuna bakın. Size bir gün bahçelerimi tam gezdireceğim. Ben bir haftadır bahçelere giremiyorum. Ben sadece yemek, ev işi, yemek, ev işi, yemek. Kızımı gönderdim. Gelinimi gönderdim. Gelinim annesine gitti. Şimdi cumartesi günü onlar gelecek. Ben de yarın Ihlamur'a gideceğim arkadaşlar. İlk bir iki gün Ihlamur'dayım. Ondan sonrası da şöyle güzel bir bahçe gezisine. Bakın bahçelerim nasıl olmuş. İnanın ben de mısırlarıma falan daha bakmadım. Benim attığım videoları <laughs> hani bir gün sonrasından o geldiği için. Evet arkadaşlar, şuradan çıkayım, çıktım gibi gideyim evime ateş yakayım. Evet canlar. Şöyle alüminyum tenceremi aldım yine. Tertemiz temizledim sürte sürte. Yalnız arkadaşlar şu altı her zaman kara oluyor. Ocakta yapacağım yine. Güzenenin şeyinde yapacağım. Ama içi dışı tertemiz. 2 saat darı mancarımı, sirken mancarı arkadaşlar. İki ismi var bunun. Darı mancarı da diyorlar, sirken mancarı da diyorlar. Suda beklettim. Canlandı suda. Taptaze oldu. Burada bol bol şimdi suyun altında yıkayayım arkadaşlar. Hemen güzelimin üzerinde haşlayıp kavuracağım bunu. Önce bir haşlamam lazım bunu. Bunun böyle buruk bir suyu çıkar. Mutlaka pazarlarda satılıyor bu. Mutlaka mutlaka şöyle bir haşlayın arkadaşlar. Evet canlar, ateşimi yaktım. Güzel gözenemi yaktım. Odun ateşinde dedim pişirelim. Darı mancarımı koydum. Güzel yıkadım. Şimdi bu çekecek. Kendini çekecek. Yarın içinde ne koydum? İnce beyaz fasulye koydum. Yanına da boş kalmasın, ateş boşa yanmasın diye canlar. Evet. İşte böyle. <laughs> Satiye ablanızın günlüğü işte böyle canlar. Her şeyin en güzelini, en doğalını. Güzeli boş verin arkadaşlar. Güzelliği geçicidir. En doğalını vermeye çalışıyorum. Her şeyin yani bir şeyler yapmaya çalışıyorum. İnşallah severek, beğenerek ve keyif alarak izlersiniz. Ve Satiye ablanızdan küçücük de olsa bir püf noktalarını öğrenmiş olursunuz. Çünkü ben de sizlerden öğreniyorum. Karşılıklı. Evet canlar, tavamızı kuruttuk. Önce tavaları kurutalım. Yağımız cızırayıp sağa sola sıçramasın. Güzel yağımı aldım. Şimdi her zamanki gibi şöyle soğanları elimde yemeklik biçimde doğruyorum canlar.
Ispanaktan daha lezzetli, daha güzel değilse arkadaşlar inanır mısınız? Sevmedim, beğenmedim veya kendim yemedim hiçbir tarifi vermem. Bu fasulyenin arasında, mısırın arasında olan, bahçede olan ve kendiliğinden yetişen, hiçbir katkı maddesi olmayan, ekilmeyen, biçilmeyen bitkilerden biri de darı mancarı arkadaşlar. Biz bunu sirken mancarı diyoruz. Kavurması, yoğurtlusu. Şöyle soğanlarımı koydum arkadaşlar. Her şey olur. Yeter ki yapmak istesin gönlünüz. Bak tatlandırmak için. Hep doğal tatlandırıyorum. Ve de öyle incecik incecik doğramıyorum. Şöyle güzel, mis gibi kokular, renk versin. Buna domates doğranmaz arkadaşlar. Ben domatesi ıspanakta, böyle darı mancarında, yani yeşil, yapraklı yeşilliklerde domatesi sevmiyorum. Biberi de katmam aslında da biberin mis gibi kokusu çıkıyor. En güzel bunlar soğan, bol soğanla kavrulan sebzeler. Bir de ben elimde doğramayı çok seviyorum. Tahtada doğramayı fazla sevmiyorum arkadaşlar. Bu da tamam. Şimdi geldim böyle şöyle küçücük bahçemden yine minik minik sarımsaklarımı doğramaya. Öyle ince ince doğramıyorum onları da. Bak bir tanesi bütün gitti. Hemen aldım onu, gördünüz mü? <laughs> Şimdi bunları bir güzel kavuralım arkadaşlar. Evet canlar, bayağı kavruldu. Şimdi bir tane havucum vardı ya, onu da böyle küp küp ince, küçük küp küp doğradım. Büyük küpler halinde değil. Bir iki kere karıştıracağım onu. Çevireceğim şöyle. Bu arada hemen şöyle bir kaşık salçasını. Arkadaşlar bir de şu var. Yeşillikler, yapraklı yeşillikler geniş tencerede daha güzel oluyor. Dar tencerelerde o kadar güzel olmuyor. Bak bu darı mancarının bir günde size çorbasını yapıveririm. Çorba tarifini arkadaşlar. İnşallah bu aralar ıhlamura gidiyorum. Ihlamur topluyorum. Çok sıkı işlerim var.
Telefonum bu arada düzelmiyor arkadaşlar. Zonguldak'a gideceğim. Ya ikinci ellerden falan bulabilirsek telefon alacağım. Ya tamirciye vereceğim telefonumu. Bu da darı mancarım arkadaşlar. Bu çok. Bunun hepsini yapmayacağım şimdi. Şöyle yarısını yapacağım. Yarısını hemen buzluk yapacağım. Hazır yemek. Ama fazla koymam buzlukta arkadaşlar. Çünkü 3-4 ay içinde buzlukları da yani en fazla 6 ay arkadaşlar buzlukları çıkartmalıyız. Yeninden koymalıyız. Kavanozları senede en fazla bir yılın içinde tüketmeliyiz. Yağlı yiyecekleri kavanozlara koymamalıyız. Yağıyla tuzuyla hazır yemek olsun dememeliyiz arkadaşlar. Çok tehlikeli. Bu arada ne yapıyorum? Bulgurumu da bir güzel koyuyorum. Bunu ister normal yiyin, yufka ekmeğiyle, ister yoğurtlayıp da yiyin. Üzerine yoğurt koyun. Ama yoğurdunuza sarımsak koymanıza gerek yok. İçinde sarımsak var zaten canlar. Bu kadar güzel, doğal. Doğanın bitkisi arkadaşlar. Ektiğimiz, biçtiğimiz bitki değil. Şimdi baharat olarak sadece tuz koyacağım. Bunu da buzluğa koyayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim darı mancarım pişti. Çok da güzel oldu, lezzetli oldu. Arkadaşlar bunu tabağınıza alıp üzerine biraz soğuduktan sonra yoğurtla yiyebilirsiniz. Bu şekil yufka ekmeğiyle, yani yufka ekmeği lavaşla yiyebilirsiniz. Bunu her türlü ekmeksiz de yiyebilirsiniz. Ve arkadaşlar kesinlikle kesinlikle kilo vermenize çok yardımcı olur. Doğal, dediğim gibi doğal bitkidir. Ekilmez, dikilmez. Aynı zılpıta ve zılpıt gibidir. Tadı çok lezzetlidir. Sarımsak ayrı bir koku ve lezzet verdi. Eğer pazarlarda görürseniz alıp yemenizi, pişirip yemenizi tavsiye ediyorum sizlere. Yine burada ne var? Burada oğluma kuru fasulye pişirdim arkadaşlar. Onun daha biraz pişmesine var. Bu pişti. Bunun ağzına örtelim şimdi. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımda kalın arkadaşlar.